Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle beraber LoL indireceğiz, League of Legends indireceğiz. Şimdi League of Legends nedir? Arkadaşlar, League of Legends'ı Türkler mi artık İngilizler mi ne icat etti fazla bilmiyorum. Hatta bundan sonra da nasıl kayıt olduğunu göstereceğim. Bundan sonra bir de Wolfteam nasıl indiriyor onu da göstereceğim sizlere. İlk olarak LoL'den biraz bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar, LoL karşılıklı iki kule olarak siz bu iki en büyük zafer kulesini yendiğinizde bütün kaleleri aşağı aşağı sana, yani size büyük bir kazanmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de şu an yok 40 işte KBS'de biraz yavaş dolar bu. İndirmesi tabii kolay. Şimdi gelelim nasıl indirileceğini. Arkadaşlar, sizin yapacağınız tek şey hemen aşağıdaki linke basmak. Linke bastıktan sonra şu linki hemen aşağıda vereceğim. Yanlış yaptım. Olsun. Hemen tıklıyoruz. Hatta ben bunu size bir de YouTube şeyini de göstereyim. Kanalımın tam 7 milyon abonesi var. <clears throat> Şimdi siz hemen şu linki vereceğim size ben. Siz bu linki girdiğinizde karşınıza böyle bir site çıkacak. Hemen burada oyunu indir var. Oyunu indir bir kere tıkladığınızda bana reklam geldi. Size gelir mi bilmem. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Tabii genellikle biliyorsunuz Windows bilgisayarlar zaten Windows. Onun için mecburi olarak burada oyunu indir. Aşağıda da falan bir şey yok. Bu arada oyunu Riot Games yaptı. Yukarı geldiğinizde zaten hemen oyunu indirip tıklıyorsunuz bir kere. Ve gördüğünüz gibi inmeye başladı. Bu bende inik arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. Siz hemen videoyu durdurup bunun inmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şurada oyunu indirip tıklıyorsunuz. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Şimdi ben şunları hemen iptal ediyorum. Aşağı doğru geliyorum. Ve şuna bir çift tıklıyorum. Avira çalışacak zaman mı şimdi ya? Buna bir kere çift tıklıyorum. Evet. Geldi. Bu geldiği zaman arkadaşlar yapacağınız tek şey ileri. Bende var arkadaşlar. Onun için ben kurmuyorum. Ne silindi mi? Yok. Ben kurmuyorum çünkü bende var arkadaşlar. Siz bunu kuruyorsunuz. Next next kabul ediyorum next derken bu kurulmaya başlıyor. Bir iki kere öyle bir şey kuracaksınız herhalde bir kere ya da. Kurduktan sonra masa üstüne simge gelecek ve otomatik olarak açacak. Sizin karşınıza böyle bir şey gelecek. Şurada gördüğünüz kısımlar var ya arkadaşlar. Hemen altta bakın. Hemen şurada arkadaşlar. Şu mavi dolan çizgi. İşte bende 2 olmuş. %33'ü müydü neydi? Onu geçince %2 yani ikinci dosyayı taramaya başlıyor. Bende %32 mi 33 mü ne dolmuştu. Şimdi kaldığı yerden devam ediyor. 33'e kadar dolduruyorsunuz. Hatta isterseniz bir günde doldurun. Benimki 33'e kadar doldu. Şimdi 100'e kadar dolacak. Sonra şuraya zaten oyna işareti gelecek. Oraya tıkladığınızda